Bugün burada Ankara'ya 150 kilometre uzaklıkta Polatlı ilçemize bağlı Uzunbeyli mahallesindeyiz. Buraya geliş sebebimiz arkamızda görmüş olduğunuz tohum eleme tesisinin açılışıyla ilgiliydi. Bu tesisler ile çiftçimiz sahada tohumlarını, arpa buğday tohumlarını eleyerek yabancı otlardan, yabancı tohumlardan, taş topraktan kurtarıp ilaçlayarak daha düzgün bir ekim yapmasını teşvik etmek amacıyla bu tesisleri kuruyoruz. Faydalı olduğumuzu düşünüyoruz. Kırsaldaki yatırımlarımız aksamadan devam edecek. Bir tek hedefimiz var. Kırsalda üretim devam etsin. Çiftçilerimize her türlü destek büyükşehirden bu şekilde gelecek. Mansur Başkanımızın her daim dediği gibi Ankaralı çiftçisi kırsalda üretimi aksamadan devam edecek ve zengin olacak inşallah.
Bugüne kadar 13 tane kurulumu gerçekleştirdik. 3 tane de bu ay içerisinde kuracağız. Önümüzdeki süreçte de planladığımız 10 civarında bir selektör tesisimiz var. Bölge üreticilerimizin kendi ürettikleri tohumlukları, onları ekonomik bir şekilde kendi tarlalarına ekmeleri için bu selektör tesislerimizi kuruyoruz. 7-8 köyün bu tesisi kullanacağı şekilde planlamaları gerçekleştiriyoruz ve üreticilerimizin hizmetine sunuyoruz. Maddi olarak piyasa şartlarında ton olarak 1500-1600 lira civarında bir eleme maliyeti varken biz burada 850-900 lira gibi bir maliyet oluşuyor. Bu sene şöyle bir ekleme yaptık. Daha önceki kurduklarımızda yem ezmemiz yoktu. Çiftçilerimizden gelen talepler doğrultusunda selektörümüzde elek altı diye tabir ettiğimiz malzemenin çıkmasıyla birlikte onu da yem ezmemizde ezerek hayvancılıkla uğraşan çiftçilerimiz gidip hayvanlarına bunu kesif yemi olarak da kullanıyorlar.
Makinamızın kapasitesi saatte 5 tonluktur. Kılçık kıranlıdır. Tarladan aldığı pislik ürünü eleyip tertemiz yapıp ilaçlayıp çuvallayıp tekrar çiftçimizin deposuna götürüp sonra da ekim zamanı tarlasında ekmeye yardımcı oluyor.
Köyümüz çiftçisi için büyük bir hizmet. Köylü artık çevre kasabalara gidip de buğdayını eletmesine gerek kalmayacak. Direkt gelip burada harman olur olmaz buğdayını remorklara yükleyip getirip burada eleyecek, götürecek, deposuna koyacak. Yani hazır anaç tohum yetiştirmiş olacak burada. Çok faydası olacak.